Uzat abi, uzat.
Adalet. Hocam bu tarafa. Tam sağ, tam sağ. Doğru, Adalet sağ yap, sağ yap, sağ yap. Mehmet Bey.
Yürü abi, yürü abi.
Abi devam et. Devam et. Adalet abi devam et, devam et.
يا ابراهيم لاحق الدرب مقام مفتوح.
شفت اسطنبول شلون مالك كسر.
ناس جت من هناك، ناس جت من هناك.
Ben Kuşağlı Köyü Muhtarı Hasan Cemiloğlu. Bugün saat 03 sıralarında köyümüzde çok beklenmedik tatsız olaylarla karşı karşıya kaldık. Ben olay mahalline gittim. Baktım ki 500 asker kadar köyün içine girdi ve köy halkıyla karşı karşıya geldiler. Bu gelen askerler gitsin sınırı beklesin. Sınırı beklesin. Eğer zaten bu kadar asker gelse zaten mümkünü yok. Kimse geçemez. Ama sonra askeri iki panzer arasında iki ışık, iki panzerin ışığı doğrultusunda kaçakçılar geçiyor ve sabah bizim köye rastgele ateş ediliyor. Olacak iş mi bu ya? Aha 12 yaşında çocuk kurşunla vuruldu. Aha birkaç asker yaralandı. Yani askerler bizim için çok şey mi? Asker bizim için çok önemli. Çünkü benim çocuğum da yarın bayramdan 3 gün sonra askere gidecek. Hiç biz askere bir zararın, bir zeval gelmesini kesinlikle istemiyoruz.